Gruplarda son maçına çıkacak. Biz de Almanya'da bulunan Ferhat Kızıltaş'a Türkiye Gazetesi muhabirine bağlanıyoruz. Evet Ferhat, orada havalar nasıl?
Şunu söyleyeyim, geldiğimizden bu yana gerçekten en sıcak günü yaşıyoruz. Çünkü Almanya'da serin bir hava vardı. Hannover ve Dortmund'da zaman zaman yağmur yağmış. Hatta milli takımımızın oynadığı ilk Gürcistan maçını hatırlarsan statta çok yoğun bir yağmur vardı.
Evet.
Ama bugün Hamburg'da tabii liman şehri, onun da etkisi var. Hem nem var hem de güneşli bir hava var. Biz de maçtan saatler öncesinde şehir meydanına geldik. Zaten sanki İstanbul gibi herkes milli takım formasıyla geziyor burada. Biz de şu anda şehrin tam meydanındayız. Hatta yayınımızı da buradan yapalım istedim.
Türkiye'yi aratmıyorlar yani.
Evet. Güzel bir atmosfer var. Zaten büyük ihtimalle sen de biliyorsun gruptan çıkacağız gibi görünüyor.
Evet.
Yenilsek bile 3 farktan yukarıya yenilmezsek bile muhtemelen zaten son 16 turunda kalacağız.
Peki
Geçersek çok şanslıyız biliyorsun. Avusturya ile oynama şansımız var.
evet. Avusturya'da kışın oynadığımızda bize 6 tane atmışlardı ama intikam olarak görebiliriz yani.
Evet. Avusturya'da Rangnick'le beraber turnuvanın favori takımından bir tanesi. Hatta şunu söyleyeyim. Burada da şu an İstanbul aratmayan bir yol çalışması var. <laughs> Ona denk geldik. Avusturya, Fransa ve Hollanda'nın olduğu gruptan çıktı biliyorsun. Lider çıktılar.
Evet.
Şimdi bizim taraftarlarımız Avusturya istiyor ama böyle bir gruptan çıkan takım ne kadar iyi olur? O da bir soru işareti. Keşke Hollanda ile eşleşseydik. Bence Hollanda bize göre çok daha iyi bir takımdı. Hani biz Hollanda'yı yenebilirdik bana göre. Ben öyle düşünüyorum. Ama Avusturya ile biraz sert geçecektir. Eğer ikinci tamamlarsak. Maçta 2 Temmuz'da Leipzig'de oynanacak. Eğer üçüncü olursak maç 30 Haziran'da Köln'de oynanacak ve İspanya ile öyle görünüyor. Ama milli takım muhtemelen bugün bence ikinci olacaktır. Çekya karşısında favori.
Evet.
Sakatlığı olan oyuncular geri dönüyor. Bu da iyi bir haber bizim için.
Peki Ferhat, o zaman ben asıl konuya geleyim. Arda Güler ilk 11'de başlayacak mı?
Şöyle Arda Güler konusu dün çok yine biliyorsun gündemdeydi.
Evet.
Montella da zaman zaman bunu cevapladı. Ama şunu söyleyeyim ben. Arda Güler'i acaba Montella riske etmeyip ikinci yarıya saklamak ister mi? Çünkü rakip Çekya. Hani Portekiz maçında evet bunu bir nebze anlayabilirdik ama çıkma şansımız var, ilerleme şansımız var. Arda Güler'i böylesi bir maçtan ötüp risk alıp bir sonraki maçta riske edebiliriz. Ama bence bugün Arda Güler ilk 11 başlayacaktır. Ama sonucu alırsak Arda Güler erkenden hoca oyundan çıkarabilir. Kenan Yıldız da ilk 11'de olacak.
Evet.
Onu söyleyeyim. O da bence Arda Güler kadar çok önemli bir futbolcu.
Zaten Montella basın toplantısında 90 dakikayı çıkaramayacak kadar şu an fiziği yetersiz demişti Arda Güler için.
Evet. Doğru.
Ben de ilk 11'de başlayacağını düşünüyorum. Çünkü ülkede de çok büyük tepki var. İlk 11'de başlar diye düşünüyorum. Peki kalede Mert mi olacak, Uğurcan mı olacak, Altay mı olacak?
Şimdi dün ben basın toplantısına geldim Hamburg'a.
Evet.
Montella'ya kaleci tercihini sordum. Montella da biraz bize sitem etti açıkçası. Yani biraz da sert yaptı. <laughs> Onu söyleyeyim. Şimdi Altay biliyorsun Manchester United'da çok az maça çıktı. Hatta Premier Lig'de benim hatırladığım hiç resmi maçı yok. Sadece FA Cup'ta oynadı.
Evet. FA Cup'ta çıkmış galiba.
Bir de Fenerbahçe ile transfer olmadan önce birkaç maçı vardı. Ama şu an bakıldığında Uğurcan Çakır'ın maç sayısı çok daha fazla. Altay'ın böylesine bir maçta direkt kullanılması biraz tartışmalara sebep oldu. Çünkü bir kaleci için biliyorsun oynamak çok önemli.
Evet.
Oynayarak form tutuyorlar. Altay için de çok kötü oldu. Böylesine zor bir maçta. Uzun zamandır maç eksiği vardı. Evet, idmanlara çıkıyor ama maç eksiği vardı. Bu da bir dezavantaj oluşturdu. Bugün Mert Günok'u bekliyoruz. Çok ilginç. Uzun bir zamandır o da idmanlara çıkamıyor. Gürcistan maçından sonra özellikle. Ayağında bir sıkıntı vardı ama o da sahada olmak istediğini söylemiş. Eğer Uğurcan Çakır'ı çıkarırsa ki bu turnuvada 3 farklı kaleciyle oynayan tek takım olacağız. O da ayrı bir <laughs>
Tarihe ismimizi öyle yazdıracağız.
tarihe geçecek yani bizim için. Ama muhtemelen bugün biz Mert Günok ya da Altay Bayındır'dan birisini kalede göreceğiz. Uğurcan Çakır'ın da hiç forma alamaması tabii ki biraz tartışmalara sebep olacaktır bence.
Peki Uğurcan Çakır'ın kışın bir açıklamaları vardı. Onunla bağdaştırabilir miyiz yoksa?
Yani o da var. Evet etkili olabilir ama Uğurcan Çakır bence milli takımın, yani biliyorsun bir önceki turnuvada Uğurcan Çakır vardı.
Evet.
Gruplarda da forma giydi. Çok önemli kurtarışlar yaptı. Mert Günok evet daha böyle tecrübeli bir kaleci. Hoca onu da isteyebilir. Ayakları daha iyi Mert Günok'un ama Uğurcan Çakır'ın son yıllarda yaşadığı form düşüklüğü Trabzonspor'da hocayı bu karara da itiklemiş olabilir. Ama iyi bir Uğurcan Çakır bana göre milli takımın bir numaralı kalecisidir. Ama yanındaki kaleciler de bana göre tabii ki yani az buz kaleciler değil. Sonuçta Altay Bayındır Manchester United'da oynuyor. Oradan geldi. İşte Mert Günok Beşiktaş'ta oynuyor. Yıllarca bir takımın kalesini korudu. Ama Uğurcan Çakır, iyi bir Uğurcan Çakır olsaydı bence Montella hiç şüpheye düşmeden kendisini kaleye sokardı. Ama demek ki Trabzonspor'daki form düşüklüğü de etkilemiş olabilir.
Bu sene biraz konsantrasyon sıkıntısı vardı.
Evet.
Peki Ferhat, bazı muhabirlerden çıkan haberler şu doğrultudaydı. Defansta Merih'le Samet Akaydın'ı düşünüyormuş galiba Montella. Senin aldığın duyumlar nasıl?
Şöyle şimdi Abdülkerim Bardakçı biliyorsun sarı kart cezalısı. Portekiz maçında gördüğü sarı karttan dolayı bu maçta oynayamayacak.
Evet.
Samet çok eleştirildi. Ben de eleştirdim ama Samet'in bana göre ilk iki maçta çok da böyle hani böyle kötü oynadığını söyleyemem. Kendi kalesine atmasına rağmen. Bak Portekiz maçında bence orada Altay Bayındır'ın da hatası vardı.
Evet.
Altay Bayındır ve Samet arasında bir iletişim sıkıntısı yaşandı ama Gürcistan maçında ve Portekiz maçında Samet aslında ayakta kalan oyunculardan bir tanesiydi. Takım halinde milli takım kötüydü Portekiz maçında. Şimdi böylesine bir maçta da kritik bir maç. Çekya'da fizik gücü üstün bir takım. Hava toplarında önemli oyuncuları da var. Şimdi böylesine bir maçta Samet'i köşeye çekerek oynatmamak biraz dezavantaj oluşturabilir. Muhtemelen bugün Merih ve Samet'i göreceğiz ki Montella da son taktik idmanında bu iki ismi denemiş. Bu iki isim muhtemelen yine oynayacaktır. Ama eğer Samet olmasa bile bence stoperde iyi, iyi isimlere sahibiz. Ahmetcan Kaplan biliyorsun, Trabzonspor'dan tanıyorsundur sen de. Ajax'ta bu sezon kritik maçları da çıktı. Genç olduğu için.
Ajax da sosyal medya hesabından baskıyı arttırıyor.
Evet. Doğru. Ajax'ta bir oradan bildiriyor biraz da.
Ahmetcan oynasın diye.
Bence haksız da sayılmazlar. Ahmetcan Kaplan gibi bir oyuncun varsa böylesine bir turnuvada bence herhangi bir sakatlık sorununda direkt kullanabilirsin. Hatta Ahmetcan Kaplan hava toplarında birçok arkadaşına göre daha üstün.
Evet. Ki zaten son 5-6 aydır bayağı form tutmuştu. Ajax'ta da beğenilmişti. Avrupa'da da ilk 11'e seçilmişti. Tabii Montella'nın kararı, bizim aklımızdan geçen inşallah Türkiye tur atlar.
Evet. Kesinlikle. Zaten ben %95 tur atlayacağımızı düşünüyorum yani bugün.
Peki orta sahada kimi düşünüyorsun Ferhat?
Şöyle orta sahada İsmail Yüksek'in sakatlığı bitti biliyorsun. İsmail Yüksek'i bugün biz bekliyoruz.
Evet.
Hemen yanında da tabii ki Hakan Çalhanoğlu. Ama şöyle bir kurgu da olabilir. Hoca şöyle bir şey de yapabilir. İsmail Yüksek ve Salih Özcan'ı yan yana kullanıp hemen önüne Hakan Çalhanoğlu'nu atabilir. Hakan'ı biraz da ofansif rolde görebilir. Çünkü Orkun Kökçü'nün sakatlığı var. Orkun Kökçü oynamayacak. Sağ kanatta biz bu sefer evet çok tartışılıyor biliyorsun ama Arda Güler tabii ki ilk 11'de bekleniyor. Eğer Arda Güler'de bir sıkıntı olursa ki hoca bu sefer oraya bence Santrafor'da denedi Barış Alper'i atacaktır.
Evet.
Solda ise Portekiz maçına iyi başlayan ama çok da fazla eleştirileri olan Kerem Aktürkoğlu bugün yedek bekliyoruz. Solda hoca Juventus'tan tanıdığımız bir başka genç yıldızımız Kenan'ı oynatacaktır.
Kenan Yıldız.
Santrafor'da ise dediğim gibi Barış Alper Yılmaz. Ama şunu söyleyeyim. Barış Alper Yılmaz'ı bana göre, bana sorarlarsa ben sağ kanatta deneyip hücum hattına Semih ya da Cenk Tosun'dan birisini oynatmak isterim. Çünkü milli takım ilk iki maçta santraforsuz düzeyde oynadı. Bu Portekiz maçında çok da sıkıntı oluşturdu milli takıma.
Ben de senin gibi düşünüyorum. Şimdi Barış Alper de mevkisinde oynamadığı için gözden düşüyor, performansı düşüyor olabilir. İstatistiklere baktığımız zaman istatistikleri kötü.
Evet.
Tabii ülkeden gelen tepkiler de var. Semih'in veya Cenk'in oynaması daha doğru olabilirdi. Ama belki bir sürpriz yapabilir Montella.
Ya şimdi Cenk Tosun aslında Beşiktaş'ta kötü bir dönem geçirdi. Bunu herkes biliyor.
Evet.
Tecrübeli bir isim olduğu için milli takıma çağrıldı. Şimdi Barış Alper gibi fizik gücü üst düzey bir futbolcu bile bu kadar iki maçta zorlandığına göre bence Cenk Tosun'un da çok problemler yaşayacağını düşünüyorum. Şimdi Semih daha farklı bir oyuncu, genç. Onun da bence zorluk yaşayacağı anlar olabilecekti. Çünkü Euro 2024'te gerçekten fizik olarak çok üst düzey takımlar gördük. Hani Gürcistan'ı biz küçümsüyorduk ama Gürcistan'ın stoper hattı ve orta saha oyuncuları bile milli takıma çok zorluk çıkardı.
Tabii ki.
İnanılmaz fizikli oyuncuları vardı. Her topla ayaktalardı. Yani biliyorsun son gol olmasa belki de 2-2 bitecekti o maç. Kimse bunları konuşmuyor. Herkes Portekiz maçını konuşuyor ki Portekiz maçında bile biliyorsun 42 yaşındaki Pepe bile inanılmaz işlere imza attı.
Evet.
Sahada basmadığı yer kalmadı. İnanılmaz bir fizik gücü vardı. Şimdi burada gerçekten iyi futbolcu olmak yetmiyor. İyi fizik gücüne sahip olmak ve sürekli koşman gerekiyor. Milli takımda da maalesef Süper Lig'in kalitesini sen de biliyorsun. Evet, Avrupa'dan çok fazla oyuncumuz var ama Süper Lig'den gelen oyuncular burada inanılmaz bir fizik sıkıntısı bence yaşıyorlar.
Düşüklüğü yaşıyor.
O sahada görülüyor.
Ya zaten koşu mesafesinde bile o belli oluyordur yani. Çünkü biz Portekiz maçında bile yani adamların oynadığı top veya işte aldığı, koştuğu süre, koştuğu mesafe bizimkilerden daha fazlaydı ki onların yaş ortalaması daha yaşlı yani.
Evet. Evet.
Biz turnuvanın en genç ikinci takımıyız ama fizik olarak yetersiziz.
Kesinlikle iyi noktaya değindin. Turnuvanın en genç takımı Çekya, biz de ikincisiyiz dediğin gibi. Bugün iki takım da turnuvanın en genç takımı olarak sahaya çıkacak. Ama tabii ki avantajlıyız. Bence dünkü maçlardan sonra da biraz oyuncuların üzerindeki baskı da azaldı. Çünkü burada senin alacağın bir mağlubiyet bile seni gruptan çıkaracak. Ama tabii ki takımlar burada etkili. İspanya'ya karşı mı oynamak istersin? Avusturya'ya karşı mı oynamak istersin? Tabii ki oyuncular Avusturya ister.
Avusturya.
Çünkü Avusturya'yı sen geçtiğin zaman Belçika'nın yapacağı bir maç var. Slovakya ile oynuyor yanılmıyorsam. Oranın galibiyle oynuyorsun. Çok ilginç şekilde seni bir anda çeyrek finale atabilir. Hani Euro 2024.
Evet.
Buradan yarı final bile sürpriz olmaz. Ama tabii ki önce senin ilk işin Çekya'ya geçip sonra Hollanda ve Fransa'nın olduğu grubu lider biten Avusturya ile çarpışmak. Yani Avusturya'yı sen geçebiliyorsan zaten mesajını verirsin yani.
Orada da zaten alınacak bir intikam var Avusturya'ya karşı.
Burada. Evet. Hazırlık maçı biliyorsun çok sıkıntılı geçmişti burada.
Evet. Evet. Yani şu an herkes onu konuşuyor.
Umarım. Evet. Burada da gerçekten buradaki havadan da bahsedeyim. Dortmund'da bir kere inanılmaz Türk taraftarı vardı. Zaten biliyorsun çevresinde birçok gurbetçi vatandaşımız vardı.
Evet.
Hamburg biraz sanki oraya göre evet daha az ama Hamburg'da çok fazla taraftar da çevre illerden geldi. İşte Danimarka buraya biraz daha yakın. Danimarka'dan gelen taraftarlar gördük, çok ilginç. İşte diğer illerden, Münih'ten gelen. İşte 5-6 saatlik tren yolculuğu yapıp buraya maç izlemeye geliyorlar. Maç biletleri bulmakta çok zorluk yaşamışlar. Çok ilginç. Burada 600 euroya, 1000 euroya maç biletleri satılıyor. Özellikle Portekiz maçında bunun çok fazla sorununu gördük taraftarlarda. Bazı taraftarlar şöyle bir eleştiri yaptı. 3 kişi geldik, 3000 euro harcadık ama milli takım bizi mutlu edemedi diye sitem ettiler. Ama bugün umarım onları mutlu ederler.
Umarım mutlu olurlar. Biz de tabii burada ekran başında olanlar Takip edecek, peşinde olacak. Ben de tur atlayacağımızı düşünüyorum ama önemli olan bence galibiyet almak. Şimdi tabii berabere kalsak da çıkıyoruz ama galibiyet almak hem Türkiye'ye hem de oyunculara motivasyon katacaktır diye düşünüyorum Ferhat.
Evet. Kesinlikle. Bu arada ben de şuradan bakarken bir Trabzonspor'u taraftarı gördüm. 3-4 tane formalı. <laughs> Onlar da geçiyorlar. Fenerbahçeli var, işte Galatasaraylı var. Dediğin gibi
Bu arada dün İrfan Can'ın yaptığı açıklamalar da aslında biraz sosyal medyayı dindirdi gibi düşünüyorum ben.
evet. Kesinlikle. Ya çok gereksiz açıklamalar.
Çünkü dedi hepimiz dedi kardeşiz. Evet. Dedi biz burada hepimiz arkadaşız.
Ya İrfan Can iyi bir noktaya değindi. Ya burada ortak payda dediğin gibi milli takım sosyal medyada yazılanlar oyuncular gülüyormuş yani kendisi bile söyledi. Hani orada dedi çok ilginç bir video paylaşıyor. Herkes onu konuşuyor. Halbuki biz burada başka şeyler konuşuyoruz.
Ki orada yakınlar zaten. Kampta yakınlar.
Tabii.
Sosyal medyada görünce zaten gülüyorlardır.
Kesinlikle ya. Yani eminim Euro 2024'e katılan takımlar arasında sosyal medyayı bu kadar garip kullanan sadece herhalde bizizdir yani. Ben öyle düşünüyorum.
Evet.
Gereksiz yere Arda Güler'i bile konu ettik. Fransa basınından bir gazeteci geldi dün basın toplantısına. Bana bir WhatsApp'tan mesaj gönderdi. Fransızca. Ben de onu tabii çevirdim. Şeyden baktım. Şey diyor, Arda Güler'le Montella arasında problem mi var? İşte Avrupa basında bile çıkmış bunlar. Düşünebiliyor musun? <laughs>
Konuşuyorlardır ya. Çünkü dünya gündemine soktuk galiba Arda Güler'i. Zaten Arda Güler konuşuluyordu. Ama çocuk işte
Ama bugün Arda Güler attığı golle cevap verecektir.
ben de öyle düşünüyorum. Ki ben Montella'ya koşacağını düşünüyorum Ferhat. Golden sonra Montella'ya koşup cevabını verecektir diye düşünüyorum.
Kesinlikle yani zaten evet. İlk maçta biliyorsun ona koştu ve alnından öpmüştü Montella onu. O fotoğrafı da sosyal medyadan paylaşmıştı.
Evet.
Bugün de öyle bir şey bekliyoruz. Portekiz maçı çok referans olmamalı. Zaten Portekiz seni yenebilecek güçte. Tek sıkıntı orada şeydi. Portekiz'e karşı neden bu kadar sönük kaldık? Neden pozisyon vermeden 3 gol yedik?
Tutuk oynadık.
Aslında milli takım Portekiz'e karşı ciddi pozisyon da vermiyordu maçın başında. Gelen goller hep bireysel hatalardan geldi.
Ya Ferhat, Portekiz zaten ikinci yarı üçüncü golden sonra yoktu. Yani aslında Arda Güler girdi oyuna, Türkiye daha hareketlendi.
Yoktu.
Ama işte Portekiz de gelmek istemedi.
Ya şöyle ilk golü hatırla. Bir savunma hatası.
Evet.
Abdülkerim'den sekti ya da Samet'ten sekti diye hatırlıyorum. Arkada Bernardo Silva boş bir durumda vurdu. İkinci gol kendi kalemize attık. Üçüncü gol Abdülkerim topu uzaklaştıramadı. Zamansız kaydı. Ronaldo'nun önüne düştü. O boş kaleye attılar. Sonrası yok. Sonrasında sadece milli takımın birkaç pozisyonu vardı. Yani zorlanmadan adamlara gerçekten bedava bir 3 puan verdik. Ama umarım bugün Çekya karşısında kazanarak o kötü hava bir anda biter. Çünkü bir anda göklere çıkarılan takım tabiri caizse yerin dibine indirildi. Bugün Çekya maçı o kötü havayı bitirmek amacıyla iyi maç olabilir.
Bizi tekrardan göklere çıkartır diye düşünüyoruz yani.
Peki Ferhat, son bir sorum olacak.
İnşallah, umarım.
Portekiz maçından sonra çok konuşuldu. Sosyal medyada yabancı sayfalar olsun, Türkiye'de bayağı gündem oldu. Ronaldo'nun Kenan'la bir tane videosu var. Bir de Arda Güler'le. İşte Ronaldo ikisini görmezden geldi muhabbetleri döndü.
Evet.
Peki sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Senin de görüşlerini almak istiyorum.
Ya şöyle, ben o anı gördüm tabii ki. Orada şöyle bir durum vardı. Maç bitmiş, Ronaldo'ya koşan taraftarlar vardı.
Evet.
Ronaldo'nun stresiyle boğuşuyordu, onu söyleyeyim ben. Çünkü sahaya 5 kez taraftar girdi. Daha sonrasında Ronaldo herkesi tebrik etti. Arda Güler'in sırtına dönüktü biraz da aslında orada. Kenan Yıldız'ın da öyle. Çünkü gürültülü bir ortam, herkesi kolay kolay fark edemezsin ama galiba İspanyol basını bunu haberleştirmişti. Maçtan sonra Ronaldo'nun Arda'yı koridorda gördüğü ve kendisiyle konuştuğu söylendi. Tabii bunun görüntüleri mevcut değil. İspanyol basını bunu sadece yazmış.
Ki bunu Türk basınına düşmedi bu.
Ben Ronaldo'nun tabii ya ben Ronaldo'nun kötü niyetli bir insan olduğunu düşünmüyorum. Hatta bugün maç günü Real Madrid'e yakın bir kaynak ikisinin fotoğrafını paylaşmıştı. Arda Güler Real Madrid'in geleceği, Ronaldo da Real Madrid'in geçmişi. Çok güzel bir fotoğraftı o. Yani Arda Güler'i çok fazla izleyecektir Ronaldo.
Evet, hatırlıyorum.
Çünkü o da bir Real Madrid sonuçta taraftarı artık. Orada uzun yıllar formasını giydi. O talihsiz bir an olarak gösterilebilir ama Ronaldo bence fark etmedi. Fark etse zaten sarılırdı ki birçok Türk futbolcuyla sarıldı yani Ronaldo o anda.
Tam tersine bir de Kenan da Juventus'ta oynadığı için o da Ronaldo'nun aslında bir eski takımında oynuyor.
Tabii. Tabii. Doğru.
Yani görmezden aslında gelmemiş olabilir senin dediğin gibi. Çünkü bir de orada full kameralar orada, oyuncular orada, taraftarlar orada.
Taraftarlar da sahaya girdi. Ronaldo'yu rahatsız ettiler. Böyle bir durum da vardı.
Evet.
Ronaldo çok fazla sıkıldı artık o muhabbetten. Bir tane taraftar girdi. Küçük bir çocuk biliyorsun. Biz de onları paylaştık. Türkiye Gazetesi hesabından da paylaştık.
Evet.
O taraftarla Ronaldo fotoğraf çektirdi ama ondan sonra gereksiz yere çok fazla taraftar sahaya girdikçe oyunun da böyle bir temposu yavaşladı ve oyun soğumuş oldu bir an orada.
Güvenlik önlemi de çok zayıftı o maçta.
Ya şunu söyleyeyim, bak İstanbul'da Şampiyonlar Ligi finalinde alınan güvenlik önlemi çok daha güzel ve iyiydi bence. Burada da gerçekten çok fazla zafiyet var.
Evet.
Taraftarlar yedek kulübesinin üzerine atlayıp bir anda sahaya girebiliyorlar. Allah korusun daha farklı bir şey de olabilir. Yani adam sana zarar da verebilir. Nereden biliyorsun onun iyi niyetli olduğunu? Ama güvenlik görevlileri burada bir daha çok maçı izliyorlar yani taraftarlara bakmaktan. Bunu söyleyeyim ben.
Yani inşallah bunlar daha fazla artmaz Ferhat.
Umarım.
O zaman akşam maçtan sonra tekrardan görüşürüz.
Evet, bir yayın daha yapacağız seninle.
Bir yayın daha yapacağız.
Bizde çok fazla trafik var. Bir kere onu söyleyeyim. Biliyorsun biraz daha hani daha düzenli ve kurallı arabada kullanıyorlar haliyle.
Evet.
Biz de bundan etkileniyoruz. Maç buranın saatiyle 9'da, Türkiye saatiyle 10'da. Muhtemelen maçtan sonra seninle bir yayın daha yapacağız. Görüşmek üzere. Bizi takip etmeye devam etsinler.
Güzel kutlamalarla inşallah tekrardan yaparız.
İnşallah. O meşhur şarkımızı statta dinleriz umarım.
Evet. İyi çalışmalar diliyorum Ferhat. Akşam görüşmek üzere.
Teşekkürler, iyi yayınlar.
İyi yayın.